Kadıköy'den bir bayimiz göndermiş. iCloud açılması lazım bunu. Cihazı açtık baktık ama açık yollamış biraz. Güzel de sarmış. iPhone 8 Plus. Bakalım deneyeceğiz şimdi. iCloud'unu çözersek ona da yardımcı olmuş olacağız. Cihaza ekran taktık.
Abla bu Karışmadan geçer değil mi?
Şu anki şekli bu.
Hı hı.
Bankalar?
Bakalım halledeceğiz inşallah. 24 Kasım'da elimize bir 8 Plus geldi. iCloud'lu. Şimdi iCloud'unu açtık. Bakalım açılmış mı bakalım. iCloud'lu cihazlarınız lost değilse, yani çalıntı değilse bize göndereceksiniz. Biz kontrolünü yapıp açılışını sağlayacağız. Wi-Fi'ye bağlayacağız en başta. Ortalama 20-21 gün sürüyor açılması. Yanlış dedi. Bakalım. Ama cihazın elimizde olmasına illaki gerek yok. Ya en baş ücreti gönderiliyor ya da cihazı gönderiyorsunuz bize. Açıyoruz. Geri size yolluyoruz. Müşterimiz gibi. Kadıköy'deyim demiş hatta yazmış. Gibi şu an iCloud'u geçti. Touch ID'yi biz taktık çünkü bir parça halde gelmişti cihaz bize. Parola istemiyoruz.
Müşterimize hayırlı olsun. Bu yaptığımız işlem jailbreak değil, komple iCloud'u kaldırmak. Yani cihazın şebekesi gelecek. Komple sıfırlasanız dahi tekrar iCloud gelmeyecek. Onun biz size garantisini veriyoruz. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.